Dün Galatasaray Ankaragücü karşısında 2-1 mağlup oldu. Maçtan, oyundan çok tabii hakem konuşuldu. <laughs> Hakem kararları konuşuldu.
Hep farklı bir şey değil.
Hayret ya, ilk defa böyle bir şey oldu.
Nasıl?
Şaşırdım. Yani
Enteresan değil mi?
Farklı bir şey değil.
Hiç de böyle olmaz
Türkiye'de ilk hiçbir
Farklı
halbuki, değil mi?
senelerdir hiç hakem konuşulmaz.
değil yani.
Hayır, demin Erol'u eleştiriyordunuz. Ne söyledi? Hiç olmazsa hakemle iki cümle söyledi. Maçı anlattı, öyle yaptık, böyle yaptık diye. Hakikaten Galatasaray'ın puan kaybettiği maçlardan sonra hiç maç yok.
<laughs> Dün az önce Gürcan'a söyleme.
<laughs> O tek kelime yok maçla ilgili.
Hayır. Galatasaray takım formsuz, kötü gidiyor, evet. Galip geliyor.
Hayır hayır hayır. Hoca açıklamaları, yönetici açıklamaları söyledim.
Hayır anladım. Hocanın da mutlaka buna yani daha doğru rotasyonla hamle yapması gerekir Fatih Hoca'nın. Yani çantada keklik formayı gören oyuncular var. Aynı ilk 11'i devamlı oynatıyor hoca. Ve de aynı ilk 11'de Galatasaray içinde düşünebiliyor musun? Hani az önce konuştuk ya. Yani 1-0-1'i geriye düştü mü çevirme ihtimali yok. 1-0'larda da son haftalarda hep savunma yaptılar. Son dakika golleriyle geldi.
Evet.
O zemine bağladılar. İşte aynı şekilde oyunu erteledik, skoru oynadık ama özellikle onların da yani güçlü bir oyunu yok. Sıkıntılı bir süreçte oyuncu formsuzlukları ve de alınan saha içi sonuçları özellikle o 7'de 7 yaptıkları bölümde doyurucu bir oyun yok. Yani Beşiktaş oyunu değil. Türkiye'de en güçlü oyunu değil mi Gürcan? Beşiktaş oynuyor.
Bu arada bir arkadaşlar, hocam özür dilerim. O seyirci görüntüleri vardı Ankaragücü maçında.
Estağfurullah. Bitti benim cümlem.
Onu da bir hazırlar mısınız? Buyurun hocam.
Bitti benim cümlem. Bitti. Ben sonra.
Yani dün özelinde mesela Galatasaray'ın, bakıyorum tabii herkes futbol severler, taraftarlar, Galatasaraylılar tabii ki pozisyonlara odaklandı, hakem kararlarına odaklandı ama birazdan konuşacağız.
Onu konuşacağız ama oyunda
Ben yani köşe yazılarına, yorumlara, televizyon programlarına baktığımda da hem çıkan kadro, Ankaragücü gibi çok koşan bir takıma karşı yani kimi yürüyen oyuncu tercihleri ve ikinci yarıda hani değişiklikler, arda arda gelen değişiklikler, acaba tercihlerde mi sıkıntı vardı?
tabii.
Eleştirilene de çok neden oldu. Yani oyuna çıkan kadro doğru mu?
Ben çok kısa bununla ilgili bir şey. Bireysel olarak zaten Onyekuru geçen hafta söyledik. Mustafa Muhammed 14 puan aldırdı. Biri 6, biri 8 puan. Galatasaray takımında dün Mustafa Muhammed'in neredeyse ilk devre ayağına top değmedi. Onyekuru'nun bir tane kafayla kaçırdığı pozisyon var. Atilla geri pası yanlış atmasa pozisyona giremeyecek Emre Kılıç.
Bu hocam az önce istediğim görüntü.
Evet.
Bu dünkü Ankaragücü maçından sonra seyirciler sahadan ayrılıyor.
Ne diyorsun ya?
Bunları da dile getirmekte yani yönetim, Fatih Hoca haklı.
Ya biz sürekli seyircili maç oynuyoruz diyor ya Fatih
Nasıl seyircisi tam?
Haklı.
Hoca, haklı.
Haklı.
Bayağı dolu yani, baksanıza.
Tabii. Haklı, şu görüntülere baktığında hiç.
Ama Ankara enteresan şehirdir. Yani orada bakanlıklar, bürokratlar, <laughs> şunlar bunlar da olabilir.
Ya olabilir.
Yani Galatasaray'ın maçı var.
Galatasaray'ı görmek için de gitmiş olabilirler ama doğru değil
Ha.
Ya mutlaka
tabii. Bu da Ender'in
Olmaması lazım.
canım, ama bayağı çıkıyor yani insanlar ya.
söylediği gibi baksana.
Ha, devam bitmiyor bir de.
Ya, dünkü oyunla da ilgili şimdi bir tane pozisyon Onyekuru ile var.
Evet.
Bireysel hata Atilla yapmasa.
Şimdi fazla seyirci mi alınıyor? Özür dilerim hocam.
Estağfurullah, estağfurullah.
O 20 idi, 30 oldu galiba değil mi o sayı?
Evet, evet.
Yani 30, bir takımın 30 kişilik hakkı var. O da hani kendi protokolü.
Evet.
Yani kulüplerin kendi protokolü. Yani fazla seyirci derken onu belirtelim. Buyurun hocam.
Ya Mustafa Muhammed'e top falan son mesela maçlarda Mustafa Muhammed gol atsa bile kendi yani bireysel becerisiyle atıyor. Onyekuru da aynı. Yani bir hücumda organize olamıyor. Orta saha düzeni de şimdi Fernandes iyi oyuncu ama yani hazır değil, kalitesi var.
Hazır değil. Var.
Çok katkı olmadı şu
Ama değil.
Şimdi çok
Yani geldiğinden beri
ana kadar.
Emre Kılıç da aynı şekilde. Şimdi bu orta saha topu sahip olamadı Ankaragücü maçında.
bence değil.
Ön tarafa taşıyamadı. Ön tarafta üretkenlik yok. İçeri giriyorsun. Tabii iki tane Yettim ve solda da aynı şekilde Ömer Bayram. Ömer Bayram'ın her topta duran topu kullanmasını da anlamış değilim. Sivasspor'da geçen sene Emre Kılıç kullanırdı. Daha dengeli sola Emre Kılıç. Penaltı da atardı, frikik de atardı Emre Kılıç. Sivasspor'da, Boluspor'dan beri de dengeli bir sol ayağı vardır.
Evet.
Ömer Bayram her duran topu kullanıyor ve de kötü kullanıyor. Bununla beraber ikinci yarı bir mesela değişiklikler oldu. Farklı oyuncular da olabilir. Konuşuldu işte Belhanda, Babel vesaire sayarsın.
Feghouli.
Şimdi Feghouli'yi de sayarsın da
Oynayabilir miydi mesela Feghouli?
şimdi
İyiyse.
Kerem niye oynamıyor?
İyiyse.
hayır, Falcao'la eğer Mustafa Muhammed iki santrafor yapıyorsan sen sağ çizgide Kerem, solda Onyekuru olmaz. Onlar kenar ortası yapmaz. 4-3-3 çizgi oyuncuları. Şimdi böyle orta sahadan top hücuma da çıkmıyorsa iki santrafor zaten ilk devre Mustafa Muhammed'e top getiremiyorsun.
Evet.
İki santraforlu oyunda orta sahan zaten işlemiyor. Yani Galatasaray takımı tabii ikinci golden sonra da 10 kişi kaldı zaten, sıkıntı yaşadı. Ama genel olarak Galatasaray takımı da özellikle oyunu genişletemedi. Oyunun merkezinden onlar da sıkıntıda. Onlar da dediğim gibi set hücumu yapmakta ciddi sıkıntısı var. Galatasaray takımı dün hakem olaylarını birazdan konuşacağız. Ama oyunu da nasıl Fenerbahçe için söylediysek onların da çok gelgit var saha içinde. Geçen hafta Erzurumspor gibi küme düşme potasındaki takıma 60 ile 80. dakika 4 tane pozisyon veriyorsan bir şeylerin bir hafta önceden sinyalini de okuması gerekirdi Fatih Hoca'nın. Aynı kadro değil, daha rotasyonlu, daha farklı oyun çıkacak. Daha üretkenlik saha içinde arz edecek. Başarılı bir organizasyonlu bir kadro çıkması gerekirdi. Bunun da eksikliğini yaşadılar dün gece Galatasaray takımı.
Sivas maçı var. Bu hafta sonu Galatasaray'ın. Ardından Kayseri deplasmanı, içeride Rize, Hatay deplasmanından sonra da bay geçecek.
Ben aslında bu maçtan önce iyi fikstürü, yani şu maçı kazanmış olsaydı Galatasaray takımı fikstür olarak bence iyiydi. Ya herkes herkesi yeniyordu.
Hatay deplasmanına kadar iyi diyorduk biz değil mi?
Oraya kadar bence iyi fikstürü vardı
Öyle diyorduk.
Ama yani şey olarak, rakip olarak değerlendirirsek yani çok fazla bir şey yakalayamayız.
bence.
Yani içeride tabii Rea Hoca detaylı anlattı.
Herkes herkesi yeniyor.
Çok telaşlanan bir oyun oldu artık. Skor bulma adına içerideki oyun çok bozuldu.
Yani o bildiğimiz panik bir oyun girdi.
Panik.
Bir an önce skoru bulalım. Bu savunmada da bence dengesizlik yaratıyor. Orta sahadaki de düzeni bozuyor. Bence Galatasaray'ın hiç alışık olmadığı, yapısının dışına çıkmış olduğu bir düzen içerisine girdiğini ben düşünüyorum. Mesela bu oyun Beşiktaş'a daha sabırlı. Beşiktaş'a daha rahat ve daha güçlü geliyorlar. Yani onu hissedebiliyorsun. Pozisyon bulacak, pozisyon üretecek, skor bulabilecek ama Galatasaray bu anlamda bir dağınıklık yaşamaya başladı. Yani ben tabii ki bunu birazcık olsun yani yarışın son haftaları geldi diye mi veya ben bu düzen niyeden bozulduğunu bu kadar doğru oyuncu grubunda çok bir anlam veremiyorum ki ben bundan sonra bunun da devam edebileceğini düşünüyorum son haftalara bakıldığı zaman. Galatasaray bu sıkıntıyı yaşayacak. Yani bu düşünceden, bu yapıdan bir an önce çıkması gerekiyor.
Şimdi sıkıntılı süreç, bir de Mustafa Muhammed'in kırmızı kart görmesi. Şimdi bu hafta oynamayacak. Hazır olmayan bir Falcao var. Oyuncuyu tartışmaya gerek yok ama hala da hazır olmadığını net olarak görüyorsun. Yani Galatasaray takımının buralara kadar ikinci yarı gelmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi Mustafa Muhammed ve bence Onyekuru. Son haftalarda biraz düşse de Onyekuru. Mustafa Muhammed'le ikisi, Rea Hoca biraz önce söyledi, ikisi de skor katkısı yaparak çok puan kazandırdı takıma da. Şimdi Mustafa Muhammed'in oynamayacak olması Falcao'nun eline bakacaksın. Oyuncu kalitesini tartışılmaz ama saha içinde neler yapılabileceği, bir de Sivasspor'a karşı oynayacaksın. Çok kolay değil.
Bir de tabii takımlarda hani skor yapabilen oyuncu varsa birazcık olsun çok fazla oyun üzerinde durulmaz. Nasıl olmasa skor yapabiliyoruz biz.
Evet.
Muhammed'le, Onyekuru ile birileri skor yapabiliyoruz. O yüzden çok oyunu irdelenmiyor.
Evet.
Hocam sen de golcü
Çok erken skor isteniyor.
3 tane santrafor oynadık.
oyuncuydun. İyi oyuncu. Hadi siz
Ben çakmayayım olsun.
Üçümüz santrafor oynadık.
ikiniz de olsun.
Yok estağfurullah.